Ben giderken dedim seninle helalleşeyim öyle gideyim istedim.
Sen Kanal üçten gelmişsin müdürüm, bilemedim, kusurumuza bakma biz vallahi Kütahyalı hiç biz deli.
Yenge de Afyonluymuş.
E, Afyonlu Beyköylü, hani rahatsız mı oldun?
Yok.
İyi, o zaman sıkıntı yok. Sen Ahmet Baba'yı nereden buldun? Kütahya'nın medarı iftiharını bulmuşsun ya.
E, bizim Kütahya temsilcimiz.
Evet, bizim dostumuz, baba dostumuz.
Biz de buraya gelmişken dedik ki İsmail abi ziyaret edelim.
Allah razı olsun. Biz Yakup Bey'le beraber bu yükü beraber taşıyoruz işte.
Söyledim. Bizim nacizane size Afyon'dan e, küçük bir hediyemiz var.
Tamam.
E, Afyon'un eriğini biliyorsunuz değil mi?
Amına kodumun çocuğu. Anan, anan gelsin. Amına kodumun oğlu. Şey mi geldin buraya? Abi bir kere zannettim. Amına kodum yapacağın çekimi seni. Dokunma zaten.
Yok.
Ananı sikerim ha. Ulusal yayın gibi. Ne yapıyorsun amına kodumun sen? Abi ta burayı buldun mu Can Can orada denk geldik diye. Ne yapıyorsun amına kodumun? Söyle ne soracaksan amına koyma. Ya Ahmet amca. Nereye kaçtın amına kodumun?
<laughs> Gel, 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 gel.
Can Can misali. Biz sövüyoruz ya. Kusurumuza bakma, bizim bir şey değil.
Ya estağfurullah. Şimdi abi, e, gerçi biz buraları, buraları bipleyeceğiz de. Bununla ilgili tedavi olmayı düşünmedin mi?
Tedavi olmayı düşündük de e, doktor tedavi etmiyor. Şimdi biz askeriyede çalışıyoruz on altı yıldır.
Peki nereden başladı böyle şeftaliden?
Anandan başladı. Amına kodum. Nasıl oldu ne bileyim ben amına kodum. Adını sormadan söylesen ananı sikerim. Amına kodumun oğlu. Onlar denk geldiler bu sefer de.
<laughs>
Benim hastam ananı sikerim ha. Amına kodum. Dur amına kodumun güzel sor işte. Bir de gelmez amına kodum. Ne oldu?
Gel. Şimdi abi, şimdi <laughs>
Ne var amına kodum? Sonra ananı sikerim tamam neyse amına kodumun. Sonra sıkıştım amına kodum. Abi ben ha.
ya
Elime verdin ya, elimdeydi amına kodumun çocuğu. Ananı sikeyim.
şimdi bununla ilgili biz seni tedavi ettirelim. İster misin?
Ettirem tabii. İsterim de beni de böyle seviyorlar ya.
Ya biz de zaten onun için geldik.
He.
Kızmıyorsun değil mi?
Kızmam ben, kızsam olmaz zaten. Şimdi adam böyle çiçeğin pazarlığını yapmıyor ki ananı sikeyim. Ne parayı diyorum al abi diyor.
Şimdi ama güzel bir reklam ama ya.
Tabii canım ben.
Şimdi
Bizim kalbimizde kötü bir şey yok. Kimseye ben evim, ben söylemem evimde. Ortağım ananı sikeyim ha. Amına kodum. <laughs> Bu bu amına kodum ananı sikeyim.
peki adam böyle sana doka, dokundu.
E? He. Tabii.
Dokundu. Böyle dokunduğu zaman ne yapıyor?
E yiyor amına kodum.
<laughs>
Ne yaptığını görmüyor musun? <laughs> Nasıl tedavi ettireceğim? Afyon'dan arayıp duruyorlar. Gel biz seni tedavi ettirem diye de.
E sen ne edip durun böyle?
<laughs> Amına kodum.
Ne edip durun?
Nerede duruyorsun? Konya'dan mı geldin ananı sikeyim? Nasıl tedavi ettireceğim? Sen ne istiyorsun gülüm? Amına kodum.
<laughs> Böyle gelenler de küfür ediyor mu?
Hey diyoruz ananı sikerim. <laughs> Abi tamam yoruldum amına kodumun.
Evet tamam peki. Peki, peki e, gerçekten böyle çok zorlandığın da oluyor mu böyle?
Güzelce sor. Tabii bayıldığım oluyor.
Oluyor.
Tabii tıkanıyorum çünkü vücut kendi istem dışı olduğu için.
E peki böyle tedavi olmayı düşünmediniz mi?
Düşündüm gittim deli zannettiler. Beni delilerin içine kapattılar. Çalgıcı karısı bilmez. Ben deli miyim hocam çıkarın dedim. Delilerin içinde de yok buradaki devlet hastanesinin.
Bakırköy'e mi gittin? Ha, ne dediler?
E, deli zannettiler burada kalacağım bir hafta on gün biz seni dediler.
E, Başka böyle e, böyle fizik tedavidir ne bileyim böyle hipnoz tedavisi falan.
Onunla alakası yok. Hayır, hipnozdan falan bir alakası yok.
Peki Akya'da mı başladı bu çocukken mi?
Yok, çocukkenden var. Ben gezek gezerdim yirmi beş sene evvel. Bayılırdım daha diyorlar. Şimdi esnaf sıkıştırıyor. Elini sikeyim amına koyduğumu.
E, abi.
Adın ne Nurum ne? <laughs> Merhaba.
Hamza.
Hamza amına koydum. Adın da Uğur'muş.
Hamza.
Bak ya, vurma amına koydum, camları indireceğim. Böyle işte ya. Abi.
Vallahi çok zor ama gerçekten çok zor.
Çok zor tabii, bununla yaşıyorum ben.
E peki yenge bir şey demiyor mu?
Demez mi yazık, uzak duruyor ne yapsın?
E o da böyle, o da.
<laughs> Ona tabii e, evlenirken tembih ettim ben. Yakına dedim fazla yaklaşma, anında sen de yersin diye. Demin görmedin mi Can Can'ın orada amına kodumun? Hastaneden geldik, senin yüzünden çıkamadık amına kodumun oğlu.
Ben seni bilmiyordum ki ama ben, ben...
Ben de seni bilmiyordum, çekim yapıyorum Kanal kırk üç.
Ne edip durun sen?
Ne bilen amına kodumun, ne bilen?
Ne edip durun?
<laughs> Ne yapıyorsun, ne kurcalıyorsun, ne bulacaksın amına kodumun? Oğlum amına koyma. Böyle çekim mi olur amına kodum kafa. Ben yoruldum, hastaneye gideceğim, işim var, ne diyeceksen çabuk değil mi?
Tamam. Biz seni tanıdığımızda çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Yani problem yok.
Kusura bakma.
Ama bizim bu...
Biz, biz seni üzdüysek özür diliyorum.
Hayır, bizde kötü bir şey yok. Kalbimize de bir şey yok. Kimseye bilerek de şey yapmıyoruz ama bizim bu hastalığımız. Böyle de çiçek satıyoruz.
Ama ama gerçekten çok güzel ya. Yani insanlara bazıları bazıları vardır.
Tabii insanlar bize... Tabii.
Şaka kaldıramazlar mesela.
Biz kaldırmayanlar için biz şaka yapmıyoruz ki. Bizim şaka değil, bizim bu hayat gerçeğimiz. Ben böyle yaşıyorum. Adam diyor ki ananı sikeyim, paşa dostu fark etmiyor işte. <laughs> Amına kodum. Yapma diyoruz amına kodum. Laf, ciddi ciddi konuşuyoruz ya işte.
E peki.
<laughs> Allahu Ekber ya.
<laughs> E, sen peki böyle niyetlendiğin zaman oruç falan mı gidiyorsun?
Ee. Ne kalktı? Ben tutmuyorum ki zaten o yüzden.
Öyle mi?
<laughs> Bir şeye benzemiyor.
Peki, peki buradan Afyon'a, Kanal üç izleyicilerine neler söylemek istersin?
Ananı sikeyim. Ee. <laughs> Amına kodum ne diyeyim ben onlara?
E salla abi.
He, kıymetini bilin memleketiniz. Allah'a emanet olun.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Tamam, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Saygılar. Kusura bakma.
Şunu kapat lan.
Dur galiba bir soru soracağız. De lan onu sikerim ha. Telefon alacağız. Amına kodumun. Adım neydi? Hamza Fatih gel. Dur galiba yetti ananı sikeyim. Yoruldum abi. Kramp girdi. Vay amına kodum. Ahmet amca deli deli imam ölüyü öteki de bunu ya. Allahu Ekber.
Ne ne bir daha alalım, bir daha alalım.
Deli deli imam ölüyü bulurmuş ya.
Öyle mi?
<laughs> Bilmiyor musun amına kodum aşk yaşı? Sen Afyonlu değil mi? Vurma amına kodum, ben de pişmanım sikeyim canım yok. Amına kodum vallahi. Ben Vurma amına kodum, ben de pişmanım sikeyim canım yok. Amına kodum vallahi. Ben Kapat ben amına kodum sen de.
Kapat, kapat. He he.
yirmi otuz dört. yirmi, otuz dört. Sen gittin bunu anamın amına kodum. Yaz veremi yirmi sekiz yazdım yirmi yedi. Sen kaybet ben amına kodum bilemedim.
Oo. Ha.
Bilmiyorum ben tamam. Et lan amına kodum, ben senin yaşadığım amına sikerim ha. Yoruldum zaten amına kodum. Vacip bir şey mi zannetmiyorum, bıraktım ya. Yeter gari lan.
Yeterli galiba.
Belgesel mi hazırlıyor iki tane de namussuz?
Tamam. Ee, beş yüz otuz bir otuz bir otuz bir.
Anan kullansın o numarayı amına kodumun oğlu. Allah Allah. otuz bir otuz bir. Ne yapacaksın? Nereye kadar götüreceksin? otuz bir otuz bir dayanır mı anasını satayım? Allah ekber.
Hadi kolay gelsin. Saygılar sunuyorum.
Hadi Allah'a emanet.
Çok sağ olun.
Kapat gari sen de namussuz.
Görüşürüz.
Niye
Bir dakika. Bunu al da eve götür.
Hadi amına koyayım.